Evet sevgili Sky T V izleyicileri, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün yepyeni bir programla karşınızdayız. Emlak dünyası, gayrimenkuldeki gelişmeler ve hepimizin emlakla olan birebir ilişkileri içerisinde yaşamış olduğu birçok sıkıntı, çözümleri ve meslekteki yaşadığımız sıkıntıları ve bunların çözüm önerilerini hep beraber bu programda dört program boyunca sizinle bunları paylaşacağız. Bugün çok renkli bir konuğum var. Kendisi e, bu konuyla ilgili çok uzman birisi. Birçok titri bulunuyor. Bu konuyla ilgili öncelikle İstanbul Emlakçılar Odası ikinci Başkanı, Mortgage Brokerları ve Danışmaları, e, Danışmanları Derneği Başkanı, S P K Belgeli Gayrimenkul Değerleme Uzmanı, aynı zamanda da bir ekonomist. Ve kendisi de bizim gibi meslektaşımız olan emlakçı. Ee, Sayın Nizamettin Aşa şu anda bizlerle bugün stüdyo konuğumuz. Bununla e, bu arkadaşımızla hakikaten çok farklı ve renkli bir sohbet yapacağız. Gayrimenkulün girişinden satışına, kiralamasına, S P K uzmanlığına, değerlemeye ve mortgage brokerlarına kadar her türlü konuyu ayrıntıları ve detaylarıyla zamanımızın yettiğince paylaşacağız. Öncelikle konumuza hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Efendim, hoş bulduk. Ee, ilk önce hayırlı olsun böyle bir program yaptığınız için.
Teşekkür ederiz.
Özellikle sizi tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Ee, zaten Sayın Mesut Güleroğlu'na yakışan da bu olmalıydı. Ee, ben öncelikle şunu düşünüyorum ki e, Mesut Güleroğlu İzmir için bir şans.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çünkü sizin gibi donanımlı, bilgili, hakikaten mesleğine çok sahip çıkan ve meslek aşıkı bir insanın aynı zamanda başkanlığı yönetici yaptığı bir vilayette e, bu konulara değinmesi ve özellikle emlak dünyasını ki son e, biliyorsunuz beş yılın en önemli gündem maddesi emlak ve gayrimenkul sektörü.
Evet.
E, böyle bir konuda e, tabii ki birçok şey masaya yatırılması, açıkça konuşulması, özellikle uzman gözüyle bu işe bakılması çok önemli.
Evet.
E, sizi bu konuda da e, özellikle tebrik etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, sağ olun. Ee, siz de emlak camiasına çok büyük katkılarınız oldu. Kendisi on beş yıllık dostumdur ve Emlakçılar Odası'nın ilk kurulmasında çok büyük emekleri olan, başta Sabri Ateş olmak üzere Nizamettin Aşa ve diğer ekibiyle beraber çok ciddi çalışmalarla Türkiye'de ilk defa Emlakçılar Odası'nı kurduk. Ee, bununla ilgili olarak e, yaşanan ve gelişmelerle de ufak tefek hemen bu konulara girmek istiyorum. Gayrimenkul, e, biliyorsunuz iki bin beş ve iki bin altı yılında uzun vadeli konut kredilerinin çoğalması ve konut fiyatlarının da e, talepten dolayı artmasıyla çok ciddi bir hareket esnasına girdi.
Evet.
Bu e, esnada da biliyorsunuz iki bin altı yılında bir konut krizi yaşandı. Mortgage krizi yaşandı. Tüm dünyada yaşanan bir krizdi. E, bununla ilgili e, sizin İstanbul'da, Türkiye'de ve İzmir'de bunları biz birçok şekilde televizyon programlarında paylaştık ama tekrar geçmişten şöyle bir ufak bir anekdotla toparlayalım. Daha sonra konumuzu genişletelim dedim.
Evet. Şimdi aslında bu olayı konuşmak için daha da böyle bir önceye gitmek icap ediyor. Yani en az on yıllık bir dönemi masaya yatırmak lazım.
Evet.
Şimdi bakıyorsunuz iki bin dokuz senesi, pardon bin dokuz yüz doksan dokuz senesi işte Türkiye'de çok kötü anılan bir sene. İşte neydi bu? Büyük bir deprem yaşadık ve en büyük etkisi de gayrimenkul sektörüne oldu.
Evet.
İkincisi onun devamında iki bin bir ve iki bin iki yılında yaşadığımız ekonomik kriz yine gayrimenkul sektörünü oldukça etkiledi ve uzun zaman e, oldukça kötü koşullarda devam eden bir sektörün bakıyorsunuz iki bin beş yılından itibaren özellikle mortgage kanununun yasallaşmasıyla birlikte işte konut finansman kanunu dediğimiz kamuoyunda bilinen adıyla mortgage'ın yasallaşma sürecinde e, yaklaşık yedi sekiz sene hiç prim yapmamış bir sektör e, mortgage söylentisiyle de bir anda atağa geçti.
Evet.
iki bin beşten itibaren e, hızlı bir yükselişe girdi ama bu tabii tehlikeli bir yükselişti. Niçin tehlikeli? Gayrimenkul ağır işleyen bir mekanizma. Yani sektör ve piyasa olarak çok hızlı gelişmeye müsait değil. Doğası dışında olan bu gelişmede olumsuzluğa sebep oldu. Bir balon oluştu.
Evet.
Hepimizin yaşadığı iki bin beş ve iki bin sekiz yılı arasında maalesef fiyatlar yüzde ona, yani yüzde on, on beş, yirmi, yüzde iki yüz, üç yüz, beş yüz gibi hatta yükselişler yaşadık biz bu sektörde.
Doğru.
Ama dediğim gibi bu sağlıksız bir yükselme olduğu için de e, neticede o balon patladı.
Doğru.
Biz bunu iki bin yedi yılında, bakın iki bin sekizde yaşadığımız dünyadaki global kriz aslında bizdeki gayrimenkul krizinin e, sonucu değil. Yani iki bin sekize biz bunu bağlayamıyoruz. iki bin altının sonunda başladı bizdeki sıkıntı. O da dediğim gibi e, aşırı şişen fiyatlar, e, mortgage söylentisi ve uzun zaman hiç kımıldamayan bir sektörün bir anda bakıyorsunuz olağanüstü bir fiyat yükselişi, aşırı bir talep oluşturulması. Bundan dolayı da bir sıkıntı yaşandı ve iki bin yedide de size hatırlıyorsunuz başkanım çok iyi.
Evet.
iki bin yedide biz bunun sağlıksız bir gelişme olduğunu ve kötü bir sonuca gideceğini de birçok kez ifade ettik. Ve iki bin sekizde dünyada yaşanan global krizdeki, bunun adı mortgage krizidir. Fakat aslında öyle değil. Ben hep söylüyorum.
Evet.
İşte mortgage'a da haksızlık yapmamak lazım.
Kesinlikle.
Adı mortgage ama krizi oldu ama kesin ona bağlamak çok da doğru değil. iki bin sekizdeki finans krizinin gelmesiyle de bugünlere geldik. iki bin sekizin sonu kötü geçti. iki bin dokuz kötü geçti. iki bin on yılı beklentilerini de e, sizle beraber masaya yatıracağız. İnşallah hepsini tek tek konuşacağız.
Evet.
E, hem vatandaşlarımıza hem de meslektaşlarımızın bu konuda e, biraz aydınlanmasını veya öngörülerimizi e, ifade etmeyi de sağlayacağız.
Çok teşekkür ederim. Yani geriye dönük on yıldan bu yana kadar çok güzel bir e, tanım yaptınız. Hakikaten söylediğiniz tanımlara katılıyoruz. Katılmamak elde değil çünkü bunlar doğru tespitler. Bunları hepimiz yaşadık. E, gayrimenkul sektörü dünyadaki lokomotif sektörlerden birisi. Bunları yaparken insanlar yatırım yapıyorlar. Yatırım yaparken karşılığında bir miktar para kazanmak istiyorlar ve bir getirisinin olmasını istiyorlar. Dünyadaki mortgage krizine bakarsak evet bir yerde bunun e, bir tarafı da doğru. Mortgage krizi oldu. Alın teriyle kazanılmayan paralar oldu. Dikkat ederseniz iki bin beş yılında mortgage krizi, mortgage ismi ortaya çıktığında şu şekilde benim kendi şahsi açıklamalarım olmuştu. İşte bunun bir borsa ayağı olması lazım. Borsa ayağı olmazsa olmaz diye bağırmıştık. İyi ki de olmamış. Çünkü eğer öyle bir şey olmuş olsaydı bizde de bu krizin aynısı yaşanacaktı. Ee, şuraya toplamak istiyorum konuyu. Hepimiz biz gayrimenkulümüzü ya da elimizdeki nakitimizi nasıl değerlendirmeliyiz? Ne yapmalıyız?
Şimdi tabii şöyle, gayrimenkul sektörü özellikle bizim ülkemizde çok önemli bir sektör. Ekonomimizin yüzde otuz beşi. Bakın tüm Türkiye ekonomisinin yüzde otuz beşine hitap eden inşaat ve emlak sektörü var. üç yüz tane yan ve alt sektöre istihdam ve iş sağlayan bir sektörden bahsediyorsunuz. Yani bunun sağlıklı bir şekilde e, devam etmesi bir defa önce Türkiye ekonomisi için çok önemli. İkincisi bu sektörün içinde olan kişiler için, bu işten geçinen, ekmek yiyen kişiler için, bizler için çok önemli. Onun için hiçbir şekilde göz ardı edemeyiz bunu. Şimdi e, tabii mortgage çok değişik bir enstrüman. Yani mortgage çok geniş bir olay. Sadece buna konut finansmanı gözüyle bakmak mümkün değil. En önemli ayağı bunun menkul kıymetleştirme. Yani ikincil piyasaların oluşmaması, ha belki de demin dediğiniz gibi hayırlısı oldu. Evet. Niye oldu? Zamanında iki bin beş yılında bu ikincil piyasalar oluşsaydı, menkul kıymetleştirme geçseydi, o dünyadaki o hedge fonlardan kaynaklanan o hayali fonların bir şekilde yüksek meblağlarla el değiştiği bir piyasa bizde de oluşacaktı. Ve doğmamış çocuk daha doğmadan ölmüş olacaktı. Ha, bu kriz belki bizim bir şansımız. Niye şansımız? Mortgage'ın eksiğini gördük, yanlışını gördük.
Evet.
Orada bizim yapmamamızı icap eden bazı şeyleri tespit ettik.
Hı hı.
Ha, biz bunları yapmazsak, aynı hatayı yapmazsak bize mortgage çok gelişecek ve gelişmesi lazım. Bakın şu anda yüzde otuz beş dediğimiz, Türkiye ekonomisinin yüzde otuz beşi dediğimiz inşaat ve emlak sektörünün şu andaki can simidi inanın ki mortgage'dır. Her ne kadar adı dünyanın kriziyle anılsa da Fakat bizdeki sektörün gelişmesinde en önemli şey mortgage.
Hı hı.
Niye? Çünkü finansman lazım. Bakın İstanbul için konuşuyorum. İstanbul'da şu anda dört yüz bin tane satılamayan sıfır konut var. üç yüz bine yakında ikinci el konut, yedi yüz bin satılmayan konut alıcı bekliyor.
Evet.
Alıcı da finans bekliyor. Bu finansın olabilecek tek kaynağı, en önemli kaynağı mortgage olacak.
Ve bunun riskini de bankalar hala kendi üzerinde taşıyor şu anda.
Evet. Yani taşıyor, niye taşıyor? Çünkü mortgage henüz gelişmedi.
Evet.
Bizde tamamen tamamlanmadı. İkinci piyasalar dediğimiz menkul kıymetleştirmeye geçilmedi.
Buradan şunu anlıyor muyuz başkanım? Yani mortgage kredisi aldığımızda başımıza çok büyük bir sıkıntı gelmeyecek.
Gelmeyecek kesinlikle. Bir defa özellikle ben şunu da ifade etmek istiyorum. Eğer vatandaş bir projeden ev alacaksa, yani bitmemiş bir inşaat projesinden ev alacaksa mutlaka bir bankadan mortgage kredisi kullansınlar.
Evet.
Niye? Çünkü tüketici kanunlarda yapılan değişiklikte eğer bir banka bitmemiş bir proje, projeye mortgage kredisi tesis ediyorsa ben bunun kefiliyim diyor.
Evet.
Yani müteahhit kaçtı, gitti, yapamadı, tamamlayamadı. Ha, banka bu işin kefili. Onun için bu tüketici açısından da mortgage çok önemli.
Hı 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 hı.
Eğer ben kredi alacaksam veyahut vadeli bir ev almak istiyorsam bunu mutlaka mortgage'la almam gerekiyor ki bankanın kefaletini yanımda hissedeyim.
Evet. Şimdi e, geriden geçmişten bu tarafa doğru geldik. Krizi gördük, mortgage'ı tanımladık. Şimdi bu krediyi kullanırken e, ne yapmalı? Yani şu zaman gayrimenkul almak avantajlı bir pozisyon mu? Ne yapmalıyız?
Şimdi tabii ki şu dönem gayrimenkul almak için en ideal zaman. Ha şimdi bazı biz biz birçok kez bunu söylüyoruz.
Neden?
Basında, işte birçok ulusal kanalda, televizyonlarda, işte kısmet oldu bugün de geldik Sky T V'de aynı şeyi ifade ediyoruz ve vatandaş bize diyor ki ya siz iki senedir aynı şeyi söylüyorsunuz. Konut alman tam zamanı. Ama ben diyorum ki şu anda gerçekten tam zamanı. Bakıyorsunuz fiyatlar en az düşen bölgede yüzde on beş, yüzde yirmi beş gibi düşmüş.
Evet.
Banka faizleri bakın iki bin altı yılından çok daha geriye geldi.
İki buçuklardaydı. Bir sıfırların altına düştü.
Evet. Bakın yani on yıllık vadede sıfır nokta doksanlarda doksan beşlerde şu anda.
Evet.
Şimdi fiyatlar düşmüş. Faiz düşmüş. Seçenek çok. Yani bakıyorsunuz eskiden işte üç beş tane satılık vardı. Bir tanesini almak mecburiyeti. Ama şu anda yüzlerce satılık var. Yani seçme şansınız da fazla. E şimdi hepsini üst üste koyun.
Evet.
Fiyat ucuzlamış. Seçeneğiniz çok. Kredi ol, faizi oldukça düşmüş. Ve gelecek dönemde eğer bu piyasada bir canlanma olacaksa ki onu konuşacağız olacak.
Hı hı.
E şimdi sen nereden bulacaksın böyle bu imkanları bir daha?
Evet.
Fiyatı uygun, faizi uygun, seçeneği çok bir piyasada bu koşullarda ev alınmazsa ne zaman alınacak?
Hı hı.
Onun için diyoruz ki şu anda konut almanın gerçekten tam zamanı.
Peki e, bu zamanı derken bir hareketlenme var piyasalarda. Biz İzmir'de bunu e, az da olsa görüyoruz. İstanbul nasıl?
Şimdi tabii İstanbul çok büyük bir metropol.
Evet.
İstanbul'u böyle bir kalemde e, hemen şey yapamıyoruz, böyle tahlil edemiyoruz.
Hı hı.
Ama tabii genel piyasaların yansıması, özellikle faizlerin düşmesi ve fiyatların ucuzlaması, çok sayıda inşaat projesinin şu anda satışta olması belli bir hareket getirdi. Bir canlılık var şu anda piyasada.
Evet.
Zaten Bankalar Birliği'nin açıkladığı geçen ayda bir nokta altı milyon T L, bir nokta altı milyar T L bir ay içinde konut kredisi kullanılmış. Yani bu oldukça büyük bir şey yani.
Büyük bir rakam, evet.
Daha önceki ay, yani çok büyük değil aslında ama daha önceki döneme kıyasladığımız zaman büyük bir gelişme. Bir ay içi yani günde bin tane falan yaklaşık gayrimenkul satışına tekabül ediyor.
Doğru.
Bu da piyasada belli bir canlanmanın, belli bir hareketlenmenin işareti olarak görmek lazım.
Şimdi bunu zaten e, piyasalarda şunu da görüyoruz. Dikkat ederseniz iki yıl gazetelerde hiçbir proje örneği görmedik. Şu anda büyük e, gazetelerde manşetler atılarak işte şu proje, şu konut evleri, şu evler gibi çok ciddi projeler yapılıyor.
Evet.
Yani biz de biraz da buradan alış yönünde bakıyoruz. Bankalardaki kredi kullanım miktarlarına bakıyoruz. Düne kadar her bankanın üç yüz üç yüz elli ise konutları bugün altı yüz altı yüz ellileri bulduğunu görüyoruz İzmir'de.
Evet.
Yeni projeler var. Bu projeler İzmir'in içerisinde tamamen yayılmış ve çok ciddi anlamda piyasayı güçlendiren ve hareketlendiren bir durum var. Yeni projeler demek yeni bir maliyet demek. Yeni maliyet demek o bölgenin fiyatının biraz daha yukarıya doğru çıkması demek. Bizim İzmir için e, düşündüğümüz ve yaptığımız çalışma da bu. E, aynı şeyleri konuşuyoruz. Yani tam gayrimenkul almanın zamanı mı? Evet. Şöyle bir şey e, anekdotla bağlamak istiyorum başkanım. iki bin yılında ben yirmi milyara üç oda bir salon vasat bir daire satıyordum. beş bin lirasını o zaman bir banka yirmi yıllık konut kredisini ilk defa çıkartmıştı.
Evet.
iki bin yılındaydı bu. beş bin lira konut kredisini peşin alıyordu. Peşin on beş bin lira kredi veriyordu ve kredinin faizi yüzde üç buçuktu.
Evet.
Yani aldığı kredinin üç buçuk katını geriye ödeyecek. Bu ne demek oluyor? on beş üç ile çarptığımızda kırk beş, elli, elli iki buçuk. beş de üzerine koyuyor elli yedi buçuk. Yani bir yirmi milyar aldığı dairenin üç katı fiyatı geriye ödeyecekti. Şimdi seneye bakıyoruz. Aynı dairenin İzmir'deki fiyatı, bizim sattığımız dairenin fiyatı şu anda maliyetler açısından baktığımızda, düşük olarak baktığımızda yüz yirmi bin lira. E bu kişiye altmış milyara mal oldu bu iş ve daha dokuz yıl bunun parasını ödeyecek. Bir yılda üç yüz seksen dört üç yüz seksen dört para ödeyecek. İşte mortgage kredisinin avantajları burada. Yani yatırımcı insan, vatandaşımız bir şeye yatırım yapmak istiyorsa bu konuda daha avantajlı duruma düşmesi ve bu değerlendirmesi de tam zamanı olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Şimdi tabii faizler önemli ama konut fiyatı da çok önemli.
Bakın eğer bir konutu uygun fiyata alabiliyorsanız, hele şu anda mortgage kanunundan sonra, şimdi sizin dediğiniz dönem tabii konut kredisi dönemiydi.
Evet.
Ama artık iki bin altı yılından itibaren biz buna mortgage diyoruz.
Evet.
Şimdi mortgage'ın bazı özellikleri var. Bunu e, gelecek saatlerde, dakikalarda da daha geniş konuşuruz inşallah. E, yani mortgage'da yeniden finansman diye bir şey var.
Tabii belli bir süre sonra yapılandırabiliyoruz yani sonuç itibariyle.
Şimdi evi tabii. Şimdi evi eğer uygun fiyata bulduysanız faizi falan çok göz önüne de almayın diyorum ben arkadaşlara.
Hı hı. Şu anda zaten evet öyle.
<laughs> Evet, almayın.
Sayın Başkanım bir V T R'miz var bu arada.
Evet.
Bir onu izleyelim. Ondan sonra tekrar sohbetimize devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, benim ismim Necdet Çetinada. bin dokuz yüz elli bir senesinden beri emlak komisyonculuğu yapmaktayım. Bu benim babamdan gelen bir meslektir bu.
Peki Necdet Bey, çok uzun süreden beri emlakçısınız siz. Emlakçılık sektörüyle ilgili olarak eğer konuşursak, geçmişten günümüzde neler değişti?
Birçok, birçok yenilikler geldi ve daha tekamül etti bu iş. Eskiden emlakçılığın, komisyonculuğun ismi, em, biz tellallıktan gelen bir şeyiz. Komisyoncu kendi adına başkasının namına mal alıp satan şahsa denir. Biz iki tarafın aracılığını yapıyoruz. Tellallıktan geliyor. İki taraftan da komisyon alıyoruz biz. Ve bu uzun seneler sonra değişti değişti. Komisyonculuğa döndü. Sağ olsun bizim başkanımız da burada odayı kurdu burada. Ondan evvel odamız yoktu. Biz esnaf birliklerine kayıtlıydık burada. Ondan sonra bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde odayı kurduk. Ve çok güzel gidiyor şimdi yani. Durum iyi, düzeldi.
Peki şu an emlakçı olarak sektörde sıkıntılarınız var mı?
Benim sıkıntım yok şimdiye kadar ama birçok arkadaşlar da var herhalde tahmin ediyorum. Hepsi birleşip bu işi düzene koymalar lazım. Daha düzenli bir şekilde sokmalar lazım.
Ee, Sayın Başkanım Mesut Bey'le İzzet Emlak Komisyonu Odası'nı birlikte kurduk. Ee, bu zamana kadar da başkanımız e, aktif olarak bizzat özveriyle çalıştı. Ee, ama bugünkü durumumuz çok iç açıcı bir şey. Eski günler gibi emlakçılık artık değil. Çağa, zamana uygun hareket etme durumları vardır. Fakat bundan sonra da yine devam ediyoruz. Odamızda bir takım bir takım kurslarımız var. Mesleki kurslarımız var. Bunlar devam ediyor. Emlakçı daha önceki klasik durumlara göre değil, kendisini geliştiriyor. Çağa, zamana uygun hareket etmekte. Bundan sonra da daha iyi, yani birleşip globallaşmaya gitme durumlarımız var. Birleşme. Bu bakımdan bir gelişmeler de var. İnşallah ileride bunu da göreceğiz. Başkanımız bu hususta özveriyle yıllarını verdi, genç yaşta başladı. Bu zamana kadar da aktif olarak çalışıyor. Kendisine saygı duyuyoruz. Yönetim kurulumuz da hep kendisine saygılıdır. Bu yönde rehberimiz de kendisidir. Onun almış olduğu plan programa biz de saygıyla e, ifade ediyoruz, katılıyoruz. İnşallah bundan sonra da daha güzel günlerimiz olacak. Fakat e, emlakçılık durumu Güzel, daha e, kalabalıklaşıp da böyle birleşip de hani bir arada bu işi geliştirmek zamanımıza uygun bir şekilde hitap şekli veyahut da yaklaşım şekli bizim insanlarımızda biraz daha geçmiş yıllara göre çok güzel bir duruma geldi. Daha iyisi de olabilir. Bundan sonra da bu ileriki hamlelere başlayacağız. Allah nasip ederse.
Peki sektörde sıkıntılarınız var mı? Sektörde sıkıntılarınız var mı?
Sektörde sıkıntılarımız var.
Nelerdir bunlar?
Mesela sektörde, bizim kendi sektörümüzde sıkıntılarımız var. Her yani katılımda emlak dükkanı açanlar, bizim bir takım şeyler, kurallarımız var. Onlara uymayanlar var. Bunları da Sanayi ve Ticaret İl Müdürlüğü'nce denetliyor. Yani odaya üye olmayanlar var veyahut da standartlarımız var. Çok güzel. O standartlara e, uyup da kendisini zamana göre ayarlaması gerekmesi gerekirken fakat bunları ihmal edenler de var. Bunlar e, odamızın bölge temsilcileriyle birlikte e, denetliyoruz kendi bölgelerimizi. E, Sanayi ve Ticaret İl Müdürlüğü'nün yetkilileri de onlar da zaman zaman denetliyorlar. Daha iyi bir düzeye gelmek için çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
E, Ergin Kösecioğulları.
Ergün Bey, sektörle ilgili eğer konuşmak istersek, Emlakçılar Odası olarak geçmişten bugüne neler değişti? Şu an Emlakçı Odası'nda çalışmalar nasıl? Bunları biraz bize anlatır mısınız?
E, geçmiş derken ben doksan, bin dokuz yüz doksan birde e, dernekte başladım. İlk kurucularındanım. E, tabii o günle bugüne bakarsak biz o gün e, büro kiralarımızı kendi cebimizden ödüyorduk ve o şekilde ayakta tutmaya çalışıyorduk. Sağ olsun başkanımız e, bu işe el attı. Ben hiç e, tahmin edemiyordum bugünlere geleceğimizi. O yüzden başkanımıza ben çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun.
Peki şu an çalışmalarınız ne durumda? İşleriniz nasıl? Sıkıntılarınız var mı?
Ben kendim olarak benim işlerim çok güzel. Ama diğer e, emlakçı arkadaşlarımıza bakarsanız onlar çok kötü diyor ama bu kötülüğü birazcık da kendilerinde e, aramalarını söylüyorum. E, müşteriye gerekli ilgi ve alakayı tam olarak göstermediklerini düşünüyorum ve görüyorum da. O yüzden hatayı birazcık da emlakçı arkadaşlarımız kendinde aramalarını e, söylüyorum.
Kurbani Bey, şimdi sizinle de e, emlakçı olarak sizler, emlakçılık tamamen bir halkla ilişkiler mesleği aslında, sürekli insanlarla iç içesiniz. İç içesiniz. E, kişiler size geldiği zaman işte ev tutmaya ya da kiralamaya, almaya, insanlarla diyalogları nasıl olmalı? Bunlarla ilgili olarak odanızın size yapmış olduğu etkinlikler var mıdır?
Tabii e, ben mesleğe yaklaşık altı yıl önce başladım ve başlarken de odamızın düzenlemiş olduğu mesleki kurslara katılarak şey yaptım. E, odamızdan aldığımız en büyük kurs şuydu: beşeri münasebetlerin çok kuvvetli olması. Çünkü biz insana hizmet ediyoruz. E, bizim elimizdeki mal bize ait değil. İhtiyaç fazlası bir malı ihtiyacı olan birine pazarlıyoruz, bir hizmet üretiyoruz. O hizmetimizin bedelini komisyon adı altında alıyoruz. Biz insana hizmet ettiğimiz için bizim kapımızdan içeri giren her müşteri bizim için çok değerlidir. Çünkü bizim için bir veli nimettir. O insanın alacağı, satacağı ya da kiralayacağı ya da gayrimenkulünü kiraya vereceği konusunda kendisini bilgilendirmeliyiz. Çünkü sektör olarak çok önemli bir sektörüz biz. Bankacılık sektöründen sonra Türkiye'de paraya yön veren, gelire, ekonomiye yön veren bir kuruluşuz. Çünkü şöyle, aynı banka şubesi gibi, bankalar gibi biz de orada insanların otuz yıllık, kırk yıllık geleceklerine, birikimlerine e, hizmet veriyoruz. Onları değerlendiriyoruz. Onlara yatırım aracı olarak ya da ihtiyacı olarak bir gayrimenkulü pazarlıyoruz. E, günümüzdeki sektörümüzle ilgili sorunlarımız yok mu? Her sektörde olduğu gibi maalesef ülkedeki ve dünyadaki bu ekonomik krizden dolayı herkesin etkilendi. Bizim sektörümüzde, emlak sektörü de en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi, hatta en başta diyebiliriz. Ama bu sıkıntıları yine odamızın, başkanımızın ve yönetim kurulu üyelerinin desteğiyle, meslektaşlarımızla birlik ve dayanışma içerisinde bu kötü günlerde atlatacağımızı tahmin ediyorum. Birlikten kuvvet doğar. Eğer hep beraber birlik olursak biz bu sorunları aşarız. Bu ülke ne sorunlar gördü, ne krizler atlattı. Bunu da aşacağız ama birlikte aşacağız. Odamıza sahip çıkarak aşacağız. Odamızda her türlü sorunları paylaşarak birlikte hareket ederek paylaşacağız.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Beyhan Saral, Emlakçılar Odası Yönetim Kurulu üyesiyim.
Beyhan Bey, kaç yıldan beri emlakçısınız?
on beş senedir faal olarak yapmaktayım.
Peki bu kriz ortamında emlakçı olarak etkilendiğiniz konular nelerdir?
Emlakçı olarak tabii bu krize <laughs> payımızı hepimiz gibi aldık. Fakat her geçen gün üzerine koyarak daha iyi yerlere gelmeye çalışıyoruz. Başta Emlakçılar Odası Başkanımız Mesut Güleroğlu ve yönetim olarak biz devamlı mücadelenin içindeyiz. İzmir'de sivil toplum örgütü olarak Emlakçılar Odası belli bir yere geldi ve bunun devamını sağlamak için üzerine koyarak her sene daha iyi yerlere gelmekteyiz.
Bir emlakçı olarak peki emlakçı odasından e, beklentileriniz nelerdir?
Emlakçı Odası tabii her şeyden önce insanla bizim ilişkilerimiz teke tek. Eğitim, seminer, bu destekler zaten sürüyor. Bunun daha da iyi olacağına biz inanıyoruz.
Bu kursların dışında e, sivil toplum örgütü olduğumuz için iletişimle ilgili değişik e, üniversitelerden yardım alıyoruz. Seminerler düzenliyoruz. Bu seminerlerin devamını ben ve e, diğer meslektaşlarım herkes e, çok iyi karşıladı ve bunun devamını bekliyoruz.
Peki her sektörde merdiven altı çalışan birçok firmalar var. Size de kaçak emlak çalıştıran yer var mı?
E, muhakkak her sektörde olduğu gibi bizde de özellikle var. E, biz bu e, sektörde istediğimiz belediyeden yardımcı olmanızı istiyoruz. Ruhsat açarken odaya bağlı olmadığını. E, halktan yardım istiyoruz. Yani her sandalye masa koyan emlakçı olmadığını, Emlakçılar Odası'nın bir üyesiyle çalışmalarını özellikle üstüne basa basa söylüyoruz. Kendilerini daha iyi hissetmeleri, daha güvende olmaları için oda kayıtlı üyeleri tercih etmelerini özellikle rica ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, e, bu arada e, yapılan röportajları izledik. Bu röportajlardan da emlakçılarımızın e, yakınmalarını, sıkıntılarını dile getirdik. E, ikinci devremizde bunu çok ayrıntılı olarak e, size anlatacağız. Bizden ayrılmayın. İkinci dönem e, mortgage brokerları ve da, e, danışmanları olarak bazı bilgiler vereceğiz. S P K belgeli gayrimenkul değerleme uzmanı olarak ayrıca onlara soracağımız, kendisine, konumuza soracağımız sorular var. Bunların cevaplarını alacağız. Bu arada bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra buradayız.